Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyun oynayacağız. Ee, yepyeni bir oyun. Çok enteresan bir oyun oynayacağız aslında. Çok ama çok enteresan bir oyun oynayacağız. Ee, bugün komik olacaktır inşallah. Önce buradan başlamak istiyorum. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne olacak? Bundan mı gideceğiz? Evet. Ana! Aç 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 kapıyı, aç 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 kapıyı, aç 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 aç. Evet arkadaşlar. Şimdi ana finish. Böyle yapıyoruz ama balığa şey yapıyorsun, takıyorsun. <laughs> Canlısı. Şöyle ekranı sen bir böyle gel. Yine git git git. Ana yandı. Öldük. Bir de bakın. Evet arkadaşlar, bakın gördünüz. <laughs> Ne basıyorsun arkadaş? Şuna basıyor. O kafayı indirdi valla. Şuna. Hazır zıplıyorsun. Aslında bu oyunu bir kere oynadım. Bir daha oynamak istedim. Sizlerle birlikte dedim. Enteresan oyunlar çekeceğim artık sıra sıra. Ee, Minecraft'ı bu akşam çekeceğim. Kurtulduk. Nasıl uğraşacağız şimdi biz ya? Aa, gitti. Arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Ya reklamına. Sıçayım seni. Ne? Buna basıyoruz herhalde. İstemiyorum. Ne diyorsan istemiyorum. Bir tane de şu camiye gidelim. Bu cami mi lan? Gittire. Ay biz buna gittik. Ağzına düşüreyim seni. Nasıl çekiyor lan bu? El ayak kopacak. Şerefsiz. Soft bonus. Sıfır bonus. Başlıyoruz. Yine aynısını oynayacağız ama. <laughs> Oo, bu sefer iyiydi işte. Tam. Şunlar biraz zorlanıyorum bunda. Bunda yenmeyeceğim lan bu sefer. Oo, evet yaptım. Oyunu bir daha yaptın yaparsın. Biraz kolay. Atla zıpla. Evet yaptık arkadaşlar. Evet.
Evet, yaptık bunu da. Ha, başlıyoruz finish. Yedik. Şunu da ye. Şunu da ye. Haha. Ay ne kadar yazık ya. Ben şimdi bunu nasıl yapacağım ama işte şöyle. Şöyle bir şey yapacağız. Oo. Gittik. Bunu nasıl yapıyoruz ya? Arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz ya? Bunu nasıl yapacağız biz bunu? Son bir kere daha oynayacağım bu sefer. E... Allah'ım ya. Enteresan ya. Çok enteresan. Şuna. Arkadaşım bir de ellerim tutmuyor ya. Az önce yeni dışarıdan geldim de. Ellerim buz tuttu. Öldüm öldüm. Şuradan zıplayacağız mı? Bir tane gelsin şu. Tamam abi. Şuna şöyle. Şöyle. Şuna. Şuna. Tamam. Bu sana ben almayayım. Bak şöyle bir şey yapıyoruz. Böyle şöyle. Nasıl bir şey yapacağız? Bunda çok takıldım ha. Aha kurtlar bizi yedi. Kafamızı gövdemizden ayıracak. Yanlış yaptım. Kafama post düştü la. Ee, son bir kere daha oynamak istiyorum bak. Bir dakika şunu istiyorum bu sefer de. Alamıyorum şunu. Ha Allah dedik. Aha. Geçemedi geride. Kazandık. İlk kez oynuyorum bu oyunu. Oynadım bir kere. Şunu oynadım. Ne yapacağız? Yes diye kesin. Şuna bakacağız. Sana şöyle, sana şöyle gel. Şöyle gidiyoruz. Ha, kaçacağız ha. Tamam. Oynadık bunu. Oynadık mı? Kötü oldum ama neyse yani. Bak şimdi bundan ne yapacağız? Ne yapacaksın oğlum sen? Siz parlat gitsin.
Aha götümüze girdi. Çevireceğiz, ne yapacağız? Allah benim oh yeah, thank you. Ee, arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Enteresan bir oyun görüşürüz. Başka bir oyunda, yani başka bir enteresan oyunda görüşeceğiz. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.